Kıymetli misafirler, İslam'ın kutsal ayı Ramazan bir kez daha idrak etmenin huşu mutluluğu içindeyiz. Bu mübarek ayı birlikte, birlik ve beraberlik, karşılık, yardımlaşma ve dayanışma duyguları içerisinde geçirmemizi umuyorum. İkinci vatanımız olarak benimsediğimiz Almanya'daki Türk toplumu kaynaştıran, bir arada tutan ve onlara güç veren en önemli değerlerden biri dinimizdir. Yaşadığımız ülkenin gereklerini yerine getirerek özümüzü teşkil eden ve bizi biz yapan dinimize, dilimize ve kültürümüze sahip çıkarak geleceğimizi şekillendirmeliyiz. Almanya Balıkesirliler Derneği olarak toplumun bir parçası olan Türk insanı gelenek ve göreneklerini faaliyetlerimizle birlikte yaşayıp yaşatmayı amaçladığımızı ve bulunmuş olduğumuz ülkede kültürümüzle topluma renk katıp birlikte yaşamı kolaylaştırmayı amaçlıyoruz. Derneğimizin bu yöndeki çalışmalarını desteklediğinizden dolayı sizlere teşekkür ederim.
Sayın Belediye Başkan Yardımcısı, Balıkesirliler Derneği Başkanı ve yöneticileri, sivil toplum örgütlerimizin değerli yöneticileri, kıymetli Balıkesirliler ve değerli misafirler. Mübarek Ramazan ayında aranızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Başka bir iftar programı nedeniyle aranızda bulunamayan Sayın Başkonsolosumuz Ali İhsan İzol'un selamlarını iletiyorum.
Ramazan ayı rahmet, bereket, kurtuluş ayı. Ruhani dünyamıza döndüğümüz, iç muhasebemizi yaptığımız, nefsimizi terbiye ettiğimiz, bağışlanma dilediğimiz bir ay. Bizleri birbirimize yakınlaştıran dayanışma, dostluk, kardeşlik ve muhabbet duygularının yaşatıldığı bir ay. 11 ayın sultanı Ramazan ayının Müslüman alemine, ülkemize ve tüm dünyaya barış ve huzura vesile olmasını en samimi duygularımla temenni ediyorum. Allah ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul etsin. Saygılarımızı sunuyorum.
Meine sehr geehrten Damen und Herren, liebe Gäste, zunächst einmal herzlichen Dank im Namen der Stadt Duisburg für die freundliche Einladung und die besten Grüße von unserem Oberbürgermeister Sören Link. Ich freue mich sehr, hier zu sein und mit Ihnen die schöne Tradition des Fastenbrechens zu begehen. Und ich freue mich besonders, dass es für mich nicht das erste Mal ist, dass ich heute hier sein darf. Ich halte es für wichtig, Tradition anderer Kulturkreise so offen und vielfältig miterleben zu dürfen. Und das Fastenbrechen ist eine ausgezeichnete Gelegenheit, einander noch besser kennenzulernen und Gespräche miteinander aufzunehmen oder einfach fortzuführen. Ihr Verein, sehr geehrter Herr Fidan, schafft Jahr für Jahr mit seinem Fastenbrechen somit einen festlichen Rahmen zum Austausch von Politik, Wirtschaft, Gesellschaft und Verwaltung. Dafür möchte ich Ihnen allen und den Mitgliedern des BAL-DER e.V. herzlich danken.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayye alas-salah.
Ve sayısız nimetlerle yine oruçlarımızı açıyoruz. Oruçlarımızı kabul eyle, dualarımızı eyle. Hayr-ı hasenatlarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Günahlarımızı af, kusurlarımızı setreyle. Ya Rabbi, bu güzel vakit hürmetine bizleri de, geçmişlerimizi de, annelerimizi de.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Güzel o kadar güzel.
Mübarek Ramazan ayının bütün insanlığa huzur.
Adem Kemaneci hocamızı bekliyoruz.
Haben wir einen Zauberer, okay? Komm du einmal neben mir. Du musst jetzt einmal pusten. Perfekt, dann hast du es nicht so laut. Hat er gut gemacht. Machen wir Üfle. Machen schnell einen Hund da oben drauf, ein Köpek, eine Nase, eine Augen.
Teşekkür ederim. Evet, yeni başkan dediniz. 16. iftarımızı düzenledik bugün. Çok güzel bir katılım oldu. Bütün gelen misafirlerime çok çok teşekkür ederim. Balıkesirli hemşerime, geri kalan bütün üyelerime hepsine çok sağ olsunlar. Teşekkürler. Evet, Mayıs ayında Hıdrellez etkinliğimiz var. Ondan önce yalnız 23 Nisan'ı kutlamak için 4 dernek, Duisburg Derneği olarak, Duisburg Rheinhausen dernekleri olarak bir araya geldik ve 28 Nisan'da 23 Nisan'ı Düsseldorf Başkonsolosluğu himayesi ve Duisburg Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı himayesi altında kutlamayı düşünüyoruz. O etkinlikten sonra da tabii en büyük etkinliğimiz Hıdrellez'i. Onu da 18-21 Mayıs arasında çok büyük bütün desteklerinden arkadaşlarımızın, dostlarımızın, hemşehrilerimizin onu da inşallah onun da altından kalkacağız. Evet, buradan tabii Balıkesir, Almanya Balıkesir Derneği olarak Türkiye'deki Balıkesir'deki belediyeler ve büyükşehir belediyeler bize verdikleri destekten dolayı çok çok teşekkür ederiz. Her zaman yanımızda bulunuyorlar. Bizlere mani ve manevi destekte bulunuyorlar. Hepsine çok çok teşekkür ederim.
Size de çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bizler işte her zaman yaptığımız gibi Balıkesirleri bir arada buluşturmak, iftar programında da bu sene dolu dolu etkinliğimizde elhamdülillah iyi bir programla bugünü de atlattık, geçiriyoruz çok şükür. Katılan hemşehrilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Yani bize bu konuda her zaman desteği olan kadınlar kolumuza olsun, iftarda emeği geçen bütün arkadaşlarımıza gerçekten canı gönülden teşekkür ediyoruz.
Bundan önceki yönetimde başkan olan Kemal Başkanım'dan sonra işte yeni bir seçime gittik. Yeni başkanımız Ferruh Fidan oldu. Ondan sonra bizler de bu dönemde yeni çalışmalara, daha güzel bir programlar yapmak için canı gönülden çalışmaya çalışıyoruz yani. Evet. Zaten bunu Balıkesirli biz Almanya ile Türkiye arasında bir köprüyüz. Balıkesirler Derneği'nin amacı bu. Bizler Balıkesir'imizi Almanya'da, Avrupa'da daha güzel, daha iyi şekilde nasıl tanıtabiliriz onun derdindeyiz. Ve hemşerilerimizi 7'sinden 70'ine bir arada toplamak, bir araya getirmek için uğraşıyoruz. Yani tek amacımız bu. Her yaptığımız sosyal, kültürel faaliyetin maksadı da bu. Biz bir yardımlaşma derneğiyiz. Almanya Balıkesirler Kültür ve Dayanışma Derneği o adı altında kurulmuş bir derneğiz. Elhamdülillah o günden, kurulduğu günden bugüne kadar da emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum ayrıyeten. Ve bu, Türkiye'den bize olmazsa olmazımız, bize destek veren bütün belediyelere, bütün A'dan Z'sine destek olanlara çok teşekkür ediyoruz. Ramazan-ı Şerifleri mübarek olsun. Memlekete kucak dolusu Almanya Duisburg'dan selamlar.
Sag mal, wir sind die Besten. Sehr. Jetzt sehen wir das. Du siehst auch sehr motiviert aus. Musst du heute hier sein?